Merhaba arkadaşlar, zamanı kısaltmaya her şey ortada yöntemiyle devam ediyoruz. Bu yöntemdeki amacımız ardışık sayıların toplamlarına farklı bir bakış açısı getirmek. Hepimizin bildiği gibi ardışık sayıların toplamı terim sayısına bölündüğünde bize sonuç ortanca sayıyı veriyordu. Peki sayfa numaralandırma işleminde de sayılar ardışık olduğu için sayfa numaralarının toplamını ardışık sayı toplamı gibi düşünüp bu yöntemi yine kullanabiliriz. Yani bu soruda sayfa numaraları birden başlayan bir kitabın son on sayfasının numaraları toplamı iki bin yirmi beştir demiş. Gidip o son on sayfayı x, x artı bir, nokta nokta, x artı dokuz diye ifade edip bunların toplamını iki bin yirmi beşe eşitlemek yerine bu birinci yolumuz arkadaşlar. Biz daha basiti olan sayfa numaralandırmada sonuçta ardışık sayılarla uğraştığımız için toplamlarını iki bin yirmi beşe burada bahsettiğimiz yöntemi kullanıyoruz. on tane ardışık sayı olduğu için ona bölersek bulduğumuz sayı bu on tane sayının tam ortasındaki sayı olacaktır. Peki neden buçuklu çıktı? Çünkü iki doğal sayının arasındaki sayı nedir? Buçuklu sayıdır. Terim sayısı çift adette olduğu için ortanca da buçuklu çıkmak zorundadır. Doğal sayılarda tabi. iki yüz iki buçuk tam ortadaki sayıysa iki yüz üç ile iki yüz iki arasını bulmuşuz arkadaşlar bakın. O zaman kaç sayfa olduğunu anlamak istiyorsak birer birer ileriye gideceksiniz ve kitabın iki yüz yedi sayfa olduğunu bulacaksınız.